Bir zamanlar eşleri olan isimlere evlenme teklifi etmiş veya ilk adımı atarak hala mutlu birlikteliklerini sürdürmeyi başaran ünlülere birlikte bakalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Rita Ora, şimdiki kocası Taika Waititi'ye evlenme teklif etti. Pink bir motocross etkinliğinde yarışırken sevgilisi Carrie'ye evlenme teklif etti. Kristen Bell, Dax Shepard'a 10 yıl önce evlilik teklifi etmiş. Jodie Turner-Smith, Joshua Jackson'a evlenme teklifi etmiş. Britney Spears, Kevin Federline'a evlenme teklifi etmiş. İkilinin 17 ve 18 yaşında iki oğlu var. Diane von Furstenberg, 22 yıl önce Barry Diller'a evlenme teklifi etmiş. Sarah Snook, şimdiki eşi Dave Lawson'a 2 yıl önce teklifte bulunmuş. Haley Lu Richardson, 2018 yılında Brett Dyer'e evlenme teklif etmiş ancak çift 2 yıl sonra ayrılmış. Elizabeth Taylor'ın 7 kocası oldu ama sadece birine evlenme teklif etti. Kendisinden 20 yaş büyük İngiliz aktör Michael Wilding'e evlenme teklif etti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.